Ee, İbn Rüşd eğer nedenselliğe inanıyorsa mucizeleri ve doğaları nasıl
İbn Rüşd mucizelerle ilgili güzel bir soru sordum. Ben Gazali ve İbn Rüşd'de Mucize diye bir yazı da yazdım ben o yüzden. İbn Rüşd mucizenin dinin konusu olduğunu düşünür, felsefi bir konu olmadığını söyler. Birincisi bu. İlk yaklaşım tarzı bu ama şunu da yapmaz yani. Şunu da yapmaz yani. Bu felsefenin konusudur der ama bunu şeyde yazıyor. E, Tehafüt, et Tehafüt'te öyle yazıyor. Bu diyor dinin konusudur. Filozoflar diyor e, evrende, e, geleneklerde yaygın olduğu halde mucizelerden söz etmezler diyor ama mucizeler şeriatın, şeriat da erdemliliğin ilkeleri olduğu için mucizeye saldırmak diyor ancak zındıkların işidir. Gerçek filozof mucizeye saldırmaz. Ama filozoflar içinde bir tek diyor işte şey İbn Sina bunu açıklamaya çalıştı diyor. İbn Sina laf etti bu mucizeyle ilgili. İbn Sina da ne yaptı? Peygamberin kuramsal ve pratik ve nefsani güçleriyle, bireysel güçleriyle nesneler dünyasında olağan şartlarda çok uzun zamanda meydana gelen bir şeyi peygamberin etkileyerek ama nedensel düzeneyi değiştirmeden çok kısa bir sürede o şeyin meydana getirebileceğini söyledi der. Bunu tartışmaz. Sonra size dedim ya bir teoloji geliştirmeye kalkışıyor. Fasıl şeyde bu e, e, Elkeş, Elkeş Minhacül Edille'de. Orada da şunu tartışır. E, mucize dediğimizde de halk adetin yarılması, doğa yasalarının yarılmasını anlar. Kırekul ade diyor Araplar. Adetin, Allah'ın adeti diye doğa. Adetin bozulması. Yani su aşağı akarken bu adet yukarı akarsa adet bozuldu. Onun gibi. Valla diyor, sıradan insanlar açısından baktığında burası çok müthiş bir zekası var adamın. Sıradan insanlar açısından bakalım diyor. Mesela bir adam dese ki ben doktorum. Hocam oldu ya. Ben doktorum. Hadi doktorluğunu kanıtla deseler diyor. Adam diyor, İbn Rüşd bak. Adam diyor elindeki seccadeyi denize serse ve üzerinde namaz kılsa. Evet. Ateşi alsa, ağzına soksa. Halk şöyle düşünür diyor. Lan bu adam diyor, denizde diyor namaz kılıyor. Seccadeyi serdi, ateşi yutuyor. Elbette diyor tedavi eder, bu doktordur der diyor. Dindeki mucize der böyle diyor sanki bize anlatılan. Bu diyor sıradan insanlara dönüktür. Gerçek doktorluk diyor mucize göstererek kanıtlanmaz. Neyle kanıtlanır? Hastayı tedavi etmekle kanıtlanır.
Gidecek diyor, hastayı tedavi edecek. Yoksa ben doktorum işte bak seccadeyle namaz kılıyorum, havada uçuyorum demekle olmaz. Ama sıradan insanlar buna inanırdı. O zaman peygamberin mucizesi ne? Der ki peygamberin mucizesi şeriat kurmak ve başarılı olmaktır. Modern toplumda söylersek bir toplum ve devlet kurmak ve başarılı olmaktır. Eğer diyor Hazreti Muhammed'in mucizesi nedir diye sorarsanız diyor, bir şeriat kurup başarılı olmasıdır. Zaten şeriat kurup başarılı olmasaydı yalancı peygamber olurdu diyor. Bu kadar zeki bir adam. Tabi felsefenin konusu değil bu, bilimin, dinin konusu dese de belli bir kitabında dayanamayıp teoloji tartışmasına girdiğinde sonuçta getirip şu. Hatta şunu şöyle diyebilirsiniz. Kur'an'daki anlatılan mucizeler, bunlar neyin nesi? İbn Rüşd muhtemelen bunların hayal gücü, imgelem gücü düzeyinde olduğunu söyler. Yani onun deyişiyle hatabi olduğunu söyler. Ya da diyalektik olduğunu söyler. Bunların burhani yorumunun yapılabileceğini ama bunu sadece filozofun yapabileceğini. Halk zaten, demin söyledim ya, doktorluk yapmasını beklemez ondan. Mucize gösterdi mi <laughs> tamam bu doktordur der diyebilir. Dolayısıyla mucizeyi şeye indirgemeye çalışır. Nasıl doktorun mucizesi, doktorluk mesleğini icra edip başarılı olmasıdır. Peygamberlik mesleği de, dikkat edin, politikayla nasıl bağlı? Politik bir düzen kurması, şeriat kurması ve başarıya ulaşmasıdır. Hazreti Muhammed şöyle düşünüyor. Peygamber olan kişi şer'i, politik bir düzen kurar ve başarılı olur. Hazreti Muhammed politik bir düzen kurmuş ve başarılı olmuştur. O halde Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin kanıtı budur. Başka da mucizeyi aramaya gerek yoktur der.
Hocam çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.